Şimdi yarım elmayı rendeleyelim. Böyle güzel bir şekilde rendeliyoruz. Evet. Normalde yarısını iyice rendeleyin ama hem burada ses çıkıyor hem stüdyo ortamı çok müsait değil. Siz yarısını rendeleyin. Zaten oranı istediğimiz gibi arttırabiliyoruz rendelemeyi. Mesela bu sadece göze, iki göze yapılabilir. Gözaltı morluklarına şöyle direkt koyabiliriz. Gazlı bez yardımıyla ya direkt de koyabiliriz. Hiç sıkıntı olmaz. Şimdi burada benim biberiyeli toniğimi bu kenara ayırdım. Bu yaseminli toniğim. Yaseminli toniğimi kullanacağım burada. Bir çay kaşığı. Şöyle alalım. Yaseminli toniğimi şöyle karıştıralım. Güzel bir şekilde karıştıralım. Şimdi normalde bunu işte bu şekilde gerçekten göze öyle gazlı bez yardım. Hatta hemen yapayım da şöyle göstereyim. Üzerine maskeyi de geçeyim. Aklıma gelmişken hemen bir formülü de çıkardım. Şimdi diyelim bu gazlı bez. Hani çok fazla tutmanız için söylüyorum. Böyle aldık. Şöyle pamuk. Bakın şu an gözaltı böyle sürün. Buna yatabilirsiniz bile. Yani bir saat bile böyle bekleyebilir. Bu şekilde gazlı bezin içerisinde çok rahatlıkla kullanabileceğimiz bir maske. Bu gözaltı morluğu için.